Şarkıcı Cenk Yüksel, 3 şarkısını birleştirerek çektiği klibi bir hikaye formatında yayınladı.
Pandemi öncesinde biriktirdiğim şarkılarım aslında bu döneme denk geldi ve üçünü de çıkartmak istedim. Bir maxi single olarak çıkartmak istedim. Ve üçünü de birleştirdiğimiz ortak bir hikaye döngüsünden yola çıkan bir film klip oluştu. Türkiye'de ilk defa yapılan bir iş. Yurt dışında var mı bilmiyorum açıkçası. Beni işte vokalist olarak çalışmak isteyen sevgili Tarkan'la 3,5 seneye yakın bir çalışma sürecim oldu back vokalisti olarak.
Onunla birlikte çalışmak 3,5 yıl dile kolay.
Evet.
Görüşüyor musunuz ya da destek oluyor mu size?
Bu destek çok güzel bir şey bu arada. Şahane bir şey ama ben biraz kendi yağıyla kavrulan biriyim ve o açıdan da kimsenin hiçbir desteğini istemedim. Çünkü ben çok seviyorum, sanatına çok saygım var ama görüşmüyorum.